Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle en çok sevdiğim, okumaktan çok büyük keyif aldığım, daha doğrusu beni gerçekten donanımlandırdığını, bana bir şeyler kattığını düşündüğüm 3 kitabı paylaşacağım. Tabii ki bu kitaplar öncelikle ebeveynler için olacak, anne babalar için. Bu kitapları eğer beni dinleyip okursanız gerçekten çok şey kazanacağınızı düşünüyorum. Ama ben bu kitapları mesela işte son 4 yıldır falan okuyorum ve hayatımda hiç okumadığım kitabı hamilelik dönemimde okumuştum. Çünkü çok merak ediyordum hamileliğim nasıl geçecek, işte sonrasında bebek şu anda hangi pozisyonda, ne kadar büyüdü. Mesela bunları takip etmek için çok kitap okumaya başlamıştım. Sonrasında da en büyük hobim ebeveyn kitapları okumak oldu. Çocuk gelişimi kitapları okumak oldu. Gerçekten onlarca kitap okudum. Etkilendiğim birçok kitap var ama herhalde bu videoya sığmaz diye en sevdiğim 3 tanesini sizler için seçtim. Eğer benim şimdi size anlatacaklarımdan birazcık böyle etkilenip eğer bu kitapları okumaya karar verirseniz, ben de mesela benim çocuklarım işte atıyorum 2 sene önce falan okumaya başlamıştım bu kitapları üçünü. Ya tüh işte yanlış yapmışım, keşke böyle yapmasaydım, ne bileyim acaba geç mi kaldım diye çocuğuma ne kadar yanlış davranıyormuşum, hiçbir şey bilmiyormuşum gibi kendimi kötü hissettiğim zamanlar oldu. Önden yaşadığım için size söylüyorum. Hiçbir şey için geç değil, hiçbir şey için üzülmeyin yani, vicdan yapmayın. Şöyle ki hepimizin yaptığı, çoğumuzun diyeyim yaptığı ödül ceza ile ilgili bir kitap okudum. Beni Ödülle Cezalandırma. Gerçekten bir solukta okuduğum kitaplardan bir tanesi oldu. Çok acayip bir şey anlatıyor. Çünkü aslında bütün annelerin ve babaların, babaannelerimizin, dedelerimizin yaptığı, işte yemek yersen sana çikolata alacağım. Yıl sonunda işte ne bileyim senin karnen iyi gelirse tablet alacağım. İşte hep böyle bir ödülle çocuğu gaza getirme ve motivasyon etme durumumuz vardı. Bundan bu kitabı okuduktan sonra vazgeçtim. Çünkü diyor ki ödül çocuğun davranışını kontrol eden bir mekanizmadır. Ödülle iş yapan çocuk kendini aslında kontrol edilmiş hissediyor. Yani burada bizim aslında yapmamız gereken şey şu. Çocuğu yemek yedikten sonra çikolatayla ödüllendireceğimizi hissettirdiğimizde o çocuk o yemeği sadece çikolata için yiyecektir. Ancak o yemeğin onun gelişimine, sağlığına katkıda bulunacak ve hayati değer taşıyan besinler, vitaminler olduğunu birazcık da böyle pofpoflayarak anlattığımızda, yani çocuk yemek yemesinin kendisine gerçekten iyi geleceğini, kaslarının güçleneceğini, enerjisinin artacağını bilerek yerse o zaman ödüle ihtiyaç duymayacaktır. Tabii ki birçok çocuk için yemek çok sıkıcı olabilir ama bunu eğlenceli hallere de getirebilirsiniz. Ödül çocuğun sorumluluk bilincini aslında öldürüyor diyor. Yani karne hediyesi işte bana bilmem ne alınacak diyor. Çocuk bir gazla çalışıyor. Veya işte bilmem kaç sayfa kitap okursa bu çocuk madalya alacak diye. Madalyayı aldıktan sonra çocuk kitap okumayı bırakıyor. Al birebir karşında ben net yaşadım yani bunu. Ve çocuğu sonra motive edecek bir şey bulamıyorsun. Sonra anlatabilirsen kitap okumak şöyle faydalıdır, kitap okumak böyle faydalıdır. Motivasyon Çok enteresan bir şey. Ben şöyle yapmaya başladım. Çocuk mesela ödevini yaparken ödevinin bitirmesi karşılığında hiçbir şey vaat etmiyorum. Kendisi istediği bir şey yapabilir. Çünkü ödev sadece onun sorumluluğunda olan bir şey. İsterse ödevini yapmadan okula gidebilir. Bak nasıl rahatladım, bana bak. Aşırı rahatladım. Diyorum ki oğlum yani eğer istemiyorsan bu senin görevin, bu senin sorumluluğun. Ben seni bunu yaptın diye ödüllendirecek değilim. En büyük ödül senin burada sana sorulan soruların cevaplarını öğrendiğinde edineceğin bilgiler diyorum. 1, 2. Burun kıvırıyor. Püf, bilmem ne. Sonra bir şeyler öğrendiğinde yaşadığı heyecanı beraber keşfetmeye başladık. Diyorum ki ödevini yapmasan da sen çikolata yiyebilirsin. Ben sana ödül olarak çikolata vermeyeceğim. Ödevini yapman için sana dıştan bir motivasyon iteklemeyeceğim. Sen kendi bilincinde, kendi her şeyini bilerek sorumluluklarında davranacaksın diyorum. Dişini fırçaladın mı? Sadece sorun bu. Yani mesela fırçaladım, fırçalamadım mı? Fırçaladım. Bak sapsarı. Sapsarı. Çünkü bilmiyor. Yalandan sadece benim için yapıyor. Dişlerini fırçalarsan çizgi film seyredebilirsin. Hırırt yapıyor, bırakıyor, geliyor. Sonra artık şunu başladık değil mi? Diyorum ki Kuzeyciğim, sen dişlerini yeterince fırçaladığına, çürümediğine, işte o bütün besinleri oradan arındırdığına inanıyor musun? İnanıyorsun. Ben sana güveniyorum diyorum. Çürürse kendi bedelini ödeyecek. Yani çocuklara asla ceza vermiyoruz. Buradan bunu anlıyoruz. Sonuçta bir bedel ödetiyoruz. Yani bunun ödevini yapmadın. Ertesi gün okulda ne olacak? Bir bedel ödeyecek. Ne olacak? Teneffüste ödevini yapmak zorunda kalacak. Buyursun istiyorsa evde yapsın. Buyursun istemiyorsa okulda yapsın. Kendi tercihi. Bu konuları anlatan gerçekten ödül ve ceza konusuna değinen en güzel kitaplardan bir tanesi. Ve beni en çok etkileyen, neredeyse çocuklarıma karşı davranışlarımı, kelimelerimi, cümlelerimi bile değiştiren Leyla Navaro'nun Gerçekten Beni Duyuyor Musun kitabı. Bu kitapla aşk yaşadım. Yani okuyanlar mutlaka vardır ama bu kitapla aşk yaşadım. Çocuklara olan tavrım, konuşmalarım, her şeyim çok değişti. Bir iki tane örnek vereceğim size. Burada bulacağım. Diyor ki mesela çocuk işte ağzı yüzü kirli gelmiş. Annesi şey diyor, ne pis çocuksun ya, çabuk git elini yüzünü yıka, böyle gezilir mi diyor. Hepimiz yapmıyor muyuz bunu? Hele ki sinirli bir anımızdaysa, hele ki o gün gerçekten çok yorulmuşsak çocuk ağzı yüzü leş gibi gelmiş, eve girmiş, elini ağzını yüzünü hiçbir şeyini yıkamamış. Çocuk ne oluyor? Anne iyice bir şey davrandığı zaman, iyice sinirlendiği zaman çocuk belki yıkamak dahi istemiyor. Hatta kendini o sırada daha da pisletmek istiyor. Çünkü anne ona yapıcı davranmıyor. Orada onu suçlayacağınıza yol göstermeniz söyleniyor bu kitapta. Diyor ki yemekten önce ellerinin temiz olması lazım. Hadi gidip ellerini yıka gibi böyle tatlı bir ses tonuyla. Kızacağınıza mesela çocuk geldi sürekli sizle oynamak istiyor. Beni rahat bırak, işim var görmüyor musun? Şu anda çok yoğunum, çok meşgulüm, çok sinirliyim diyeceğinize mesela ufak bir şekilde ben hazırlarken sen de bunları yapabilirsin diye eline bir oyuncak verin diyor.
Yani çocuğa olan tutumumuz aslında onlarla olan ilişkimizi çoktan belirliyor. Ve geldik öğrendiğim en önemli şeylerden bir tanesine. Sen dili diye değil, ben diliyle konuşmak. Yani çocuğu suçlamak değil, aslında kendinizin rahatsız olduğunu söylemek. Mesela çok yüksek gürültülü bir şey çalıyorsa evde veya sürekli çığlık atıyorsa, yeter artık bağırma veya siz bağırmak da zorunda değilsiniz. Gerçekten çok kötü bağırıyorsun, yani sesin lütfen kapatır mısın çeneni falan dediğimizde çocuk aslında o sırada daha da gaza geliyor ve anneye daha çok sinirleniyor. O sırada yapacağınız tek şey sizin rahatsız olduğunuzu söylemeniz. Mesela çocuk gürültü yapıyor, ona sus diyeceğinize gerçekten başım çok ağrıyor. Yani olan bana oluyor aslında. Sizin rahatsız olduğunuzu bildiği sürece çocuk onu yapmaktan vazgeçebiliyor. Ama asla burada çocuğu suçlamaktan, çocuğu suçlayarak ona bir şeyler yaptırmaktan uzak duruyoruz. Mesela burada yine yemek yedirme konusu var. Biz en başından beri o yemekte, işte o tabakta yemek kalmayacak. Mesela sürekli hep bunu konuşuyorduk mesela evde. Sürekli böyle bir şey dönüyordu ve çocuklar artık nefret etmişlerdi yani benden. En son şey diyorum. Gerçekten bende de inanılmaz bir rahatlama oldu bir kitaplar sayesinde. En son diyordum ki sen doyduğuna inanıyor musun? Sen bu ıspanaktan, bu semizotundan, bu işte ne bileyim bulgur pilavından yeterli yediğini düşünüyor musun? Evet düşünüyorum anne. Bakıyorum tabağa, hakikaten az da olsa hepsinden birazcık yemiş. Afiyet olsun diyorum. Yani çocuğu artık hani boğmuyorum ve en sinirli olduğum zamanda bile sesimi hep normal tonda tutuyorum. Çünkü bağırmak bazen sizi taklit etmesini sağlayabiliyor. Yeter diyorsun, sonra böyle yapıyor çocuk. Yeter yapıyor mesela, dalga geçiyor sizde. Şimdi orada al böyle kendini parçala. O yüzden sakin, derin, onun hizasına inerek, kollarından tutarak, gözlerin içine bakarak lütfen biraz daha sessiz olur musun, başım ağrıyor dediğinizde o çocuk böyle bak, yemin ediyorum uzay böyle kalıyor. Yapıyor ve gidiyor. Çünkü aslında bağırmaktan çok daha etkili bir şey varsa gerçekten neyi istediğinizi doğru tonda söylemeniz. Bu kitabı da tavsiye ettikten sonra çocuklarınıza sınır koyma. Bunun biri de var, ikisi de var. Gerçekten yine çok etkilendiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Burada da yine çok faydalı bilgiler olduğunu düşünüyorum. Seçenek sunmayı öğrendim burada da mesela. Diyor ki 2 ya da 3 seçenekten fazlasını sunmayın. Seçeneklerinizi sınırlayın. Mesela şöyle. Tabletle oynamak istiyor çocuğunuz. Tabletle yani ne kadar da izin vermiyoruz desek. Mesela benimkiler sadece hafta sonları babaya gittiklerinde sabah bir saat, akşam bir saat oynuyorlar. Ama artık bunu kabul ettiler. Onun dışında hiçbir zaman benle tablet oynamak istemiyorlar. Çünkü ben onlara bir sınır koydum ve bu sınırı hiçbir koşulda aşmalarına izin vermiyorum. Ve mesela şöyle bir örnek daha vereyim size.
Diyorum ki parkta mesela oynuyoruz çocuklarla. Bunlar erkek çocuk gibi birbirlerine giriyorlar. Yumruk yumruğa tak çuk çak. Önce gidiyorum yanına, eğiliyorum onun yanına. Diyorum ki Uzaycığım, eğer parkta arkadaşlarına vurarak oynayacaksan ben parkta senin oynamayı bilmediğini düşünüyorum. Çünkü burada sürekli bütün veliler huzursuz oluyor. Bakın biz huzursuz oluyoruz ve mutsuz oluyoruz, tedirgin oluyoruz. Eğer parkta oynamayı bilmiyorsan evimize gideceğiz diyorum. Tamam diyor. Sonra tekrar vuruyor. Olabilir. Normal, sakiniz. Burada yapmamız gereken gerçekten çok net karar vermiş olmamız. Ne yapıyoruz? Yanına gidiyoruz. Seni uyarmıştım Uzaycığım. Biz gerçekten çok mutsuz olduk ve ben seni uyardığım halde sen arkadaşlarına vurmaya devam ediyorsun. Bu yüzden bugün park maceramızın sonuna geldik. Eve gidiyoruz. Hop, alıp kaçıyoruz. Asla ağlasa da, bağırsa da, kızsa da, vurunsa da o kararımın değişmeyeceğini çocuk anladığı zaman ikinci bir seferde başka bir olayda çok daha dikkatli oluyor. Yine sizin sorularınız varsa ben yorumların orada cevaplamaya çalışırım. Çünkü eğer böyle devam ederse hiç susmayacağım. İyi okumalar.